Merhaba sevgili yengeçler. Özel hayatınızdaki yakın ilişkileriniz önem kazanmaya başlayabilirler. Yakın çevrenizdeki kişilere uyum sağlamanız gerekebilir. Şartların getirdiklerine uymanız sizin adınıza daha yararlı olacaktır. Bugün yirmi beş Kasım iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Ay gün boyu Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Genel olarak daha kararlı ve hırslı tavırlarla iş ve sorumluluklarımızla ilgilenebiliriz. Liderlik ve yöneticilik konusunda başarı elde edebiliriz. Ancak ruhsal olarak karamsar ve depresif hissetmemiz mümkün. Öğleden sonraki saatlerde Ay Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la kavuşacak ve Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. İlişkilerimizde aşırı baskı ve gerginlik oluşabileceği için biraz daha toleranslı ve sağduyulu olmaya özen göstermeliyiz. Enerjimizi dengelemek için açık havada zaman geçirebilir, spor yapabiliriz.